Gözlerini bir anlığına kapat ve hayal et. Sabahın yumuşak ışığı odaya doluyor ve uzun zamandır imkansız gibi görünen bir şey hissediyorsun. Mutlak bir huzur. Eskiden uykularını kaçıran o maddi endişeler yok oldu. Onların yerini neredeyse büyüleyici bir rahatlama aldı. Bir rüya gibi görünüyor, değil mi? Ama işte sır. Bu bir şans değildi. Bu, neredeyse fark edilmeyecek kadar basit bir adım attın ve şimdi her şey değişti. Bu videoda, doğru niyetle yapılan sembolik bir hareketin, hayatındaki bolluk ve yeni fırsatların akışını nasıl açığa çıkarabileceğini keşfedeceksin. Bu yöntem o kadar basit ki herkes yapabilir. Ama o kadar güçlü ki etkinliği yüzyıllardır biliniyor. Ne sihre inanman gerekiyor, ne de büyük miktarda para yatırman. Her şey bir nesne, bir hareket ve net bir niyetle başlıyor. Eğer bunun nasıl çalıştığını ve bu pratiği kendi hayatında nasıl uygulayabileceğini merak ediyorsan, benimle kal. Önümüzdeki birkaç dakika içinde maddi ve duygusal gerçekliğini dönüştürmeye bir adım daha yaklaşmış olacaksın. Her şey, düşündüklerimizin bir sonucudur. Buda'ya atfedilen bu söz, derin bir gerçeği özetliyor. Düşüncelerimiz ve niyetlerimiz, etrafımızdaki gerçekliği şekillendirir. Bu ilke soyut gibi görünse de, onu anlayıp uygulayanların hayatında son derece pratik ve güçlü bir etkisi vardır. Düşüncelerimizin gerçekliğimizi yarattığı fikri, yalnızca Budizme özgü değildir. Birçok ruhani gelenekte benzer öğretiler bulunur. Yönlendirilmiş niyet, enerjiyi eyleme dönüştürür ve eylemler sonuçları şekillendirir. Peki, bu ilke finansal refaha nasıl bağlanıyor? Antik ustalar, zihnin enerjisini odaklamak için çapalara ihtiyaç duyduğunu anlamışlardı. Bu çapalar, düşüncelerimizi ve duygularımızı belirli bir yöne hizalamamıza yardımcı olan ritüeller, nesneler veya sembolik lesler olabilir. Bir pusulayı hayal edin. Her zaman kuzeyi gösterir. Ancak hedefe ulaşmak için onu takip etmeniz gerekir. Aynı şekilde, sembolik nesneler niyetlerimizi gerçeğe dönüştürmemize yardımcı olarak bizi gitmek istediğimiz yöne yönlendirir. Bunun basit bir örneği, mindfulness, farkındalık, uygulamalarında görülebilir. Küçük bir taş veya bir mantra, anda netlik ve niyet getirmek için bir odak noktası haline gelir. Bu teknik, rahipler ve ruhani uygulayıcılar tarafından uyum, denge ve elbette refah çekmek için yaygın bir şekilde kullanılmaktadır. Peki bu neden işe yarıyor? Modern bilim de odaklanmış düşüncenin gücünü onaylamaya başlıyor. Nörobilim alanındaki araştırmalar, beyinlerimizin hedeflere duygu ve netlikle odaklandığımızda daha güçlü nöral bağlantılar kurduğunu gösteriyor. Sembolik nesnelerin kullanımı, bu odağı güçlendirir ve niyetlerimizi sürekli hatırlatarak, hedeflerimizle uyumlu davranış ve alışkanlıkları şekillendirmemize yardımcı olur. Bununla ilgili eski bir Budist hikayesi vardır.
Şansını değiştirmek isteyen genç bir keşiş, ustasına bolluğa nasıl ulaşabileceğini sorar. Usta ona bir tohum verir ve şöyle der: Onu ek ve her gün ilgilen, ancak bunu yaparken ne istediğini net bir şekilde hayal et. Genç keşiş bu tavsiyeyi takip eder. Zamanla ağacı büyür ve meyve vermeye başlar. Bu meyveleri pazarda satarak hayatını tamamen değiştirir. Ders, sadece tohumda değil, bolluğu simgeleyen bir şeyi besleme ve aynı zamanda düşüncelerini ve eylemlerini başarıya uyarlama niyetindedir. Tıpkı bu tohum gibi, yanınızda taşıyacağınız nesneler, bu niyetin sembolleri olacak ve enerjinizi dönüştürüp refahı çekmek için odak noktaları oluşturacaktır. Artık niyetin ve sembolizmin gerçekliğinizi nasıl dönüştürebileceğini anladığınıza göre daha da büyüleyici bir şeyi keşfetmeye başlayalım. Basit ama güçlü enerjiyle yüklü, refahınızı açığa çıkarmak için kullanılabilecek nesneler. Fiziksel nesneler bilinçaltımız üzerinde derin bir etkiye sahiptir. Çantanıza belirli bir eşyayı koymak gibi küçük bir jest, maddesel anlamın ötesine geçen bir anlama sahiptir. Bu, bir bağlılık sembolü, net bir niyetin ve çekmek istediğiniz enerjiyle bir bağlantının işareti haline gelir. Bu, evrene ve en önemlisi kendinize, bolluğu kabul etmeye hazır olduğunuz mesajını göndermek gibidir. Bu amaç için kullanılabilecek, her biri benzersiz bir anlama sahip çeşitli nesneler vardır. Hadi bazılarını birlikte keşfedelim. Tarçın çubuğu. Tarçın, yüzyıllardır bolluk ve koruma sembolü olarak bilinir. Kendine özgü aroması duyuları harekete geçirir ve enerji alanında parayı ve iyi fırsatları çeken bir bitki olarak kabul edilir. Çantanıza küçük bir tarçın çubuğu koymak yalnızca sembolik bir jest değil, aynı zamanda yanınızda bolluğun canlı enerjisini taşımanın bir yoludur. Yeşil aventurin. Genellikle şans kristali olarak adlandırılan bu taş, finansal refah ve duygusal dengeyle ilişkilendirilir. Yeşil tonu doğayı ve yenilenmeyi çağrıştırarak umut ve yeni başlangıçlara duyulan güven hissi verir. Birçok insan için yeşil aventurin taşımak, bolluğun her zaman ulaşılabilir olduğunu hatırlatan bir semboldür. Altın veya altın renkli madeni para. Altın, tarih boyunca zenginlik ve güneşin enerjisiyle ilişkilendirilmiştir. Güneş, büyümeyi ve canlılığı sembolize eder. Altın renkli bir madeni para, maddi ve kültürel olarak bolluğun tarihsel ağırlığını taşır ve maddi olanla ruhani olan arasında bir bağ görevi görür. Onu çantanıza koyarak, bu iki dünyayı uyumlu bir şekilde birleştirme arzusunuzu ifade edersiniz. Bu nesnelerin en güçlü yanı, onların karmaşıklığı veya maddi değeri değil, niyeti odaklama yetenekleridir. Hayatınızı değiştiren tarçın çubuğu veya altın madeni para değildir.
bu nesnelerin sizin için temsil ettiği şeydir. Bolluğu arama ve bunu başarmak için harekete geçme konusunda bilinçli bir karar. Artık enerjinizi dönüştürebilecek nesneleri bildiğinize göre, her birine derinlemesine dalma zamanı geldi. Her nesnenin nasıl kullanılacağını, neyi temsil ettiğini ve varlığının bollukla ilişkinizi nasıl değiştirebileceğini birlikte keşfedeceğiz. Hazır olun. Çünkü bu detaylar her bir öğeyi gerçekten güçlü kılan unsurlardır. Bir tarçın çubuğu, enerji bağlayıcısı. Tarçın, sadece sıradan bir baharat değildir. Yüzyıllardır bir enerji yükseltici olarak saygı görmüştür. Doğu'nun eski ritüellerinde zenginlik çekmek, kalpleri ısıtmak ve negatif enerjileri uzaklaştırmak için kullanılmıştır. Sıcak ve canlı aroması, bolluğun sadece maddi bir şey olmadığını, aynı zamanda insani sıcaklık, cömertlik ve duygusal zenginlikle ilgili olduğunu hatırlatır. Küçük bir tarçın çubuğu alın ve çantanıza koymadan önce ellerinizin arasında tutun. Gözlerinizi kapatın ve finansal hedeflerinizi hayal edin. Paranın size sakin, sürekli ve bol bir akışla geldiğini gözünüzde canlandırın. Çantanızı her açtığınızda ve tarçın çubuğunu fark ettiğinizde bir an durun ve niyetinizi yeniden teyit edin. Bolluk enerjisiyle uyum içindeyim. Tarçın, koku alma sistemini harekete geçirir ve bu sistem beynin hafıza ve duygulardan sorumlu bölgeleriyle doğrudan bağlantılıdır. Onun kokusunu her duyduğunuzda niyetinizle olan bağlantınızı güçlendirir ve yeni zihinsel ve duygusal kalıplar oluşturmanıza yardımcı olur. Hindistan'ın güneyindeki küçük bir köyde, tüccarlar para çekmecelerine satışların iyi gitmesi için tarçın koyarlardı. İçlerinden biri, zor zamanlarda bile işlerinin geliştiğini söylerdi. Şöyle derdi: Tarçın, aileme bolluğa inanmayı hatırlatır. 2. Yeşil aventurin, yenilenme enerjisi. Yeşil aventurin, güzel bir taş olmanın ötesinde, yumuşak ama güçlü bir enerjiye sahiptir ve duygusal şifa ile zihinsel netliği destekler. Çeşitli geleneklerde, negatif döngülerden çıkmak ve olasılıklarla dolu bir geleceği kucaklamak isteyenler için ideal bir yeni başlangıç taşı olarak görülür. Küçük bir yeşil aventurini çantanıza veya cüzdanınıza koyun. Öncesinde taşı elinize alın ve yüksek sesle şunu söyleyin: Hayatıma bolluk için alan açıyorum. Taşa her dokunduğunuzda derin bir nefes alın ve minnettar olduğunuz bir şeyi düşünün. Şükran duygusu, kristalin gücünü artırır. Çünkü enerjinizi olumlu duygularla hizalar. Aventurinin yeşili, kalp çakrası ile ilişkilidir. Bu çakra şefkatin ve kabulün merkezidir. Bu, para hakkındaki sınırlayıcı inançlarınızdan kurtulmanıza ve kendinizi almaya açmanıza yardımcı olur. Ayrıca, araştırmalar şükran gibi uygulamaların fırsat algısını artırdığını ve bolluk hissinizi güçlendirdiğini göstermektedir. Clara adında bir kadın, mali sıkıntılarla karşı karşıya kaldığında bir yeşil aventurin taşımaya ve görselleştirme yapmaya başladı. Kısa bir süre içinde yeni bir iş buldu ve borçlarını ödedi. Clara, taş değil, onun bana hatırlattığı şey önemliydi.
Kendi şansımı yaratabilirim, diyordu. Üçüncü altın madeni para, maddi ve ruhsal arasındaki köprü. Altın, antik çağlardan beri zenginlik, güç ve başarıyı sembolize eder. Bu metal, yalnızca değerli bir madde değil, aynı zamanda başarı ve tatminin bir arketipidir. Çantanızda bir altın madeni para taşımak, bolluğun çaba, odaklanma ve evrene güvenin bir kombinasyonu olduğunun fiziksel bir hatırlatıcısıdır. Sizin için özel bir anlam taşıyan bir altın madeni para seçin. Bu eski bir para veya sembolik bir nesne olabilir. Her ona dokunduğunuzda, çekmek istediğiniz bollukla ne yapacağınızı hayal edin. Dileğinizi sanki şimdiden gerçek olmuş gibi hissederek bu duyguyla bağ kurun. Altının parlaklığı, görsel sistemimizi harekete geçirerek güven ve güvenlik gibi duygular uyandırır. Ayrıca, fiziksel bir nesne taşımak, niyetlerinizi sürekli olarak hatırlamanıza yardımcı olur ve pozitif bir pekiştirme döngüsü oluşturur. Genç bir girişimci, ilk işini açmadan önce, büyük babasından miras kalan bir altın madeni para taşırdı. Kendini güvensiz hissettiğinde, madeni parayı eline alır ve büyük babasının şu sözlerini hatırlardı. Zenginlik ceplerde değil, zihindedir. Şimdi, her bir nesnenin nasıl çalıştığını bildiğinize göre karar sizin. Tarçın çubuğu, bolluğu hızlı ve sıcak bir şekilde çekmek isteyenler için idealdir. Yeşil aventurin, yeni bir başlangıç ve duygusal denge arayanlara uygundur. Altın madeni para, çabalarınızın enerjisini hak edişle birleştirmek isteyenler için güçlü bir semboldür. Unutmayın, hayatınızı değiştiren nesnenin kendisi değil, sizin için temsil ettiği şeydir. Onu taşıyarak evrene şu mesajı gönderiyorsunuz. Kabul etmeye hazırım. Bu basit jest, kendi dönüşümünüze olan bağlılığınızın bir ifadesidir. Bir sonraki adım, günlük hayatta nesneleri entegre etmek. Bir sembolle başlayan şey, somut ve kalıcı bir değişime dönüşebilir. Seçtiğiniz nesneyi enerjinizle uyumlu hale getirdikten sonra, onun etkisini artırmak için günlük yaşamınıza nasıl entegre edeceğinizi öğreneceksiniz. Küçük ama niyetle yapılan günlük jestler, zamanla şaşırtıcı dönüşümler yaratabilir. Sembolik bir nesne taşımak ilk adımdır. Ancak gerçek sihir, onu bilinçli eylemler ve tutarlı pratiklerle birleştirdiğinizde gerçekleşir. Seçtiğiniz nesne, arayışınızın ve dönüşüm yolculuğunuzun sürekli bir hatırlatıcısı olarak hizmet etmelidir. Gününüze sembolik nesnenizin enerjisini aktifleştirerek başlayın. Tarçın çubuğu. Tarçın çubuğunu ellerinizde tutun ve derin bir nefes alın, 3 kez tekrarlayın. Nefesinizi verirken, mali endişelerinizin duman gibi dağıldığını hayal edin.
Aklınızda şu cümleyi tekrarlayın. Bugün ve her gün hayatıma bolluk çekiyorum. Yeşil aventurin. Taşı avuç içinizin ortasına yerleştirin ve gözlerinizi kapatın. Onun ağırlığını hissedin ve mali hedeflerinize çoktan ulaştığınızı hayal edin. Bu başarı hissinin vücudunuzu doldurmasına izin verin, ardından taşı çantanıza koyun. Altın madeni para. Evden çıkmadan önce madeni parayı elinize alın ve belirli bir hedef düşünün. Madeni paranın yoğun bir şekilde parladığını hayal edin. Sanki niyetinizi titreşimli bir enerjiyle dolduruyormuş gibi. Seçtiğiniz nesneyi, kim olduğunuzu ve ne arzuladığınızı hatırlatan bir rehber olarak benimseyin. Bu küçük, anlamlı eylemleri düzenli olarak yaparak hem zihinsel hem de fiziksel enerjinizi hedeflerinize doğru yönlendirebilirsiniz. Bu basit ritüellerle bolluğa uyumlanın. Bu basit ritüeller 2 dakikadan kısa sürer. Ancak zihninizi ve duygularınızı bolluk enerjisiyle uyumlu hale getirir. Gün boyunca sembolik nesnenizle yeniden bağlantı kurmak için kısa anlar ayırın. Cüzdanınızı veya çantanızı açıp nesneyi fark ettiğiniz her seferde 10 saniyelik bir duraklama yapın ve niyetinizi güçlendirin. Mali bir kararın eşiğindeyseniz, nesneyi elinize alın ve kendinize şu soruyu sorun. Bu seçim beni arzuladığım hayata yaklaştırıyor mu yoksa uzaklaştırıyor mu? Bu küçük jestler, zihninizi odaklanmış tutar ve olumlu, stratejik bir düşünce modeli oluşturmanıza yardımcı olur. Gün sonunda şükran ve yansıma için zaman ayırın. Günün sonunda nesnenizi elinize alın ve bir anlığına durup şükran duygusu hissedin. Gün içinde yaşadığınız iyi şeyler için teşekkür edin. Ne kadar küçük olsalar da. Eğer olumsuz bir şey yaşandıysa, bunu bir öğrenme fırsatı olarak görün. Nesneye şunu söyleyin. Bana hizmet etmeyen her şeyi serbest bırakıyorum ve bolluk için yer açıyorum. Şükran duygusu titreşiminizi artırır ve enerjinizi, ertesi gün daha fazlasını almaya hazır hale getirir. Gerçek sır, tutarlılık. Bu nesnelerin gerçekten işe yaramasının sırrı tutarlılıktır. Bu küçük ritüelleri ne kadar sık tekrar ederseniz, beyniniz bolluk kalıbını güçlendiren sinir bağlantıları oluşturur. Nörobilim araştırmaları, niyetle tekrar edilen davranışların bilinçsiz alışkanlıklar oluşturduğunu göstermektedir. Bu da zamanla, finansal hedeflerinizle uyumlu bir şekilde doğal olarak hareket etmeye başlayacağınız anlamına gelir. Dönüşüm enerjisini paylaşarak çoğaltın. Dönüşüm enerjisi, başkalarıyla paylaşıldığında katlanarak artar. Bir arkadaşınızı veya aile üyenizi sembolik bir nesne seçmeye ve sizinle birlikte uygulama yapmaya davet edin. Birbirinize hikayelerinizi anlatın, motive edin ve birlikte çevrenizdeki bolluk enerjisini güçlendirin. Ayrıca, niyetlerinizi kamuya açık bir şekilde paylaşmak yorumlarda veya bir günlükte yazmak, kendi hedeflerinize olan sorumluluğunuzu artırır. Yorumlarda şunu yazabilirsiniz.
Bolluk enerjimi açmak için nesne seçiyorum. Sembolik nesnelerinizi günlük hayata entegre edin. Sembolik bir nesneyi günlük yaşamınıza dahil etmek, niyetle eylem arasında bir köprü kurmak gibidir. Bu küçük jestlerle enerjinizi dönüştürür ve arzuladığınız şeyleri almaya hazırlanırsınız. Bir sonraki bölümde, tüm bu pratikleri güçlü bir rutine nasıl bağlayacağınızı ve çevrenizi bolluk çekimini daha da artıracak bir alan haline nasıl getireceğinizi keşfedeceğiz. Çevrenizi bolluk enerjisiyle uyumlu hale getirin. Artık sembolik nesnelerinizi rutininize entegre ettiniz. Şimdi bir adım öteye geçme ve yaşadığınız ortamı bolluk enerjisiyle uyumlu bir alana dönüştürme zamanı. Tıpkı bereketli bir toprağın tohumların büyümesi için gerekli olması gibi, yaşadığınız ve çalıştığınız ortamda çekmek istediğiniz bolluğu ya artırabilir ya da engelleyebilir. Zihnimiz, çevremizde gördüğümüz, duyduğumuz ve hissettiğimiz şeylerden derinden etkilenir. Kaotik, düzensiz veya negatifliği çağrıştıran unsurlarla dolu bir ortam, görünmez engeller yaratarak pozitif enerji akışını zorlaştırabilir. Bunun aksine, uyumlu ve bilinçli bir şekilde düzenlenmiş bir alan, hedefleriniz ve niyetleriniz için bir güçlendirici olarak çalışabilir. İlk adım: gereksizleri ortadan kaldırın. Çevrenizi enerjilendirmeye başlamadan önce, artık size hizmet etmeyen her şeyi ortadan kaldırın. Kullanılmayan eşyalar veya negatif anılarla yüklü nesneler, sizi geçmişe bağlayan enerjik çapalar gibi davranabilir. Arındırma ritüeli. Eşyalarınızı ayırırken kendinize şu soruyu sorun. Bu hala bana hizmet ediyor mu veya yaratmak istediğim hayatı yansıtıyor mu? Bırakmaya karar verdiğiniz her şey için onun oynadığı rol adına teşekkür edin ve hiçbir pişmanlık duymadan vedalaşın. Temizlikten sonra alanınızı bolluk için düzenleyin. Temizliği tamamladıktan sonra, bolluğu simgeleyen nesneleri öne çıkaracak şekilde alanınızı düzenleyin. Altın madeni paranızı özel bir rafa koyun, yeşil aventürini çalışma alanınıza yakın bir yere yerleştirin veya tarçın çubuğunu çantanızın görünür bir köşesinde saklayın. Alanınızı hazırladıktan sonra, niyetlerinizi güçlendiren nesne ve enerjilerle doldurma zamanı. Bolluk enerjisini güçlendirecek unsurlar. Doğal bitkiler. Küçük bir bitki veya fesleğen ve biberiye gibi otlar, büyümeyi ve canlılığı sembolize eder. Bu yeşil unsurları en çok vakit geçirdiğiniz alanlara yerleştirin. Mumlar ve kokular. Kokular, ruh halimizi ve enerjimizi etkiler. Tarçın, portakal veya sandal ağacı notalarına sahip mumlar veya uçucu yağlar kullanarak sıcak, bolluk dolu bir atmosfer yaratabilirsiniz. Bolluk renkleri. Dekorasyonda yeşil, altın veya sarı gibi renkler ekleyin.
Bu renkler sadece görsel olarak hoş değil, aynı zamanda zenginlik, şans ve pozitif enerjiyle sembolik olarak ilişkilidir. Bolluk enerjisini döngüde tutun. Bolluğu çekmek için onun akışına katkıda bulunmanız önemlidir. Para ve bolluk enerjisi, durgun kaldığında değil, dolaştığında en iyi şekilde çalışır. Kullanmadığınız eşyaları bağışlayın veya ihtiyacı olan biriyle bir şey paylaşın. Bu, bolluk içinde yaşadığınızı ve paylaşmaya istekli olduğunuzu gösterir. Kendinize yatırım yapın. Sevdiğiniz bir kursa, öğrenmek istediğiniz bir yeteneğe veya gerçekten değer verdiğiniz bir eşyaya harcama yapmak, büyüme ve geri dönüş döngüsü oluşturur. Bir örnek, Mariana'nın hikayesi. Mariana, küçük ve düzensiz bir apartman dairesinde yaşıyordu. Her şey sıkışık ve karışık görünüyordu. Bunun üzerine, alanını bir bolluk alanına dönüştürmeye karar verdi. Dairenin her köşesini temizledi. Zor zamanlarını hatırlatan eşyaları attı ve bir altar kurdu. Altarına bir yeşil aventurin, altın renkli bir mum ve bir bitki yerleştirdi. Mariana'nın alanı sadece fiziksel olarak değişmedi. Bu düzenlemeler onun enerjisini de dönüştürdü. Bolluğun akışını davet etmek için yaşam alanınızda da benzer değişiklikler yapabilirsiniz. Birkaç ay sonra Mariana'nın değişimi. Birkaç ay boyunca bu ritüelleri uyguladıktan sonra Mariana hayatında değişimler fark etmeye başladı. İşinde beklenmedik bir zam aldı, borçları azalmaya başladı ve yeni iş ortaklıkları fırsatlarıyla karşılaştı. Ona nelerin değiştiği sorulduğunda şu yanıtı verdi. Alanım değiştiğinde zihniyetim de değişti. Zihniyetim değişince hayatım da bu akışa uyum sağladı. Alanınız enerjinizin bir yansımasıdır. Yaşadığınız veya çalıştığınız alan yalnızca fiziksel bir yer değildir. Enerjinizin doğrudan bir yansımasıdır. Bu alanı bollukla uyumlu bir ortama dönüştürdüğünüzde, refahı çekmek ve bu akışı sürdürmek için ideal koşulları yaratırsınız. Son adımlar, dönüşümünüzü tamamlayın. En önemli noktaya geldik. Öğrendiklerinizi bir araya getirip finansal ve duygusal yaşamınızı dönüştürmek için kesin adımı atma zamanı. Bu sadece bir nesne taşımak ya da alanınızı düzenlemekle ilgili değil. Bu, kendi bolluğunuzla ilgili bir bağlılık ve gerçekliğinizi şekillendirme gücünüzdür. Bollukla uyumlanma sanatı. Şimdiye kadar öğrendiklerimizi gözden geçirelim. Sembolik nesneler. Çantanıza bir tarçın çubuğu, yeşil aventurin taşı veya altın madeni para koymak gibi küçük nesneler güçlü bir anlam taşır. Bu nesneler, düşüncelerinizi ve eylemlerinizi bolluk akışıyla uyumlu hale getiren enerjik çapalar olarak işlev görür. Günlük ritüeller. Sabahları sembolik nesnenizi elinize almak veya akşamları şükran pratiği yapmak, sadece niyetlerinizi güçlendirmekle kalmaz, aynı zamanda çevrenizdeki fırsatları görmenize ve değerlendirmenize yardımcı olacak yeni zihinsel kalıplar oluşturur. Fiziksel alanınızı düzenlemek.
İç enerjinizi yansıtan fiziksel alanınızı düzenleyip harmonik bir hale getirmek, bolluk için uygun bir zemin yaratır. Bolluğun hareketi. Refah, duran değil, hareket halinde bir enerjidir. Paylaşın. Sahip olmadığınız eşyaları bağışlayarak veya ihtiyacı olan biriyle paylaşarak bolluk enerjisini serbest bırakabilirsiniz. Kendinize yatırım yapın. Eğitiminiz, hobileriniz veya kişisel gelişiminiz için bir şeylere yatırım yapmak, büyüme ve geri dönüş döngüsünü başlatır. Şimdi güç sizin elinizde. Artık tüm araçlara ve bilgiye sahipsiniz. Seçtiğiniz nesneyi, tarçın çubuğu, yeşil aventurin veya altın madeni para, alın ve onu dönüşümünüzün sembolü yapın. Bu küçük ama anlamlı jest, yeni bir bolluk ve refah dönemi başlatmanız için bir başlangıç noktasıdır. Sesli olarak söyleyin veya yazın. Bolluğuma bağlılık gösteriyorum. Başarıma ulaşmak için almaya ve harekete geçmeye hazırım. Geleceğinizi hayal edin. Dilediğiniz geleceği tüm ayrıntılarıyla gözünüzde canlandırın. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Neler yapıyorsunuz ve bu yeni gerçeklik sizin ve çevrenizdeki insanların hayatını nasıl etkiliyor? Gerçek dönüşüm paylaşımla büyür. Yorumlarda hangi nesneyi seçtiğinizi ve onu nasıl kullanmayı planladığınızı yazın. Böylece hem kendi bağlılığınızı güçlendirmiş hem de başkalarını ilk adımı atmaya teşvik etmiş olursunuz. Bolluk sadece paradan ibaret değildir. Bolluk, yalnızca maddiyatla ilgili değil, kendinizi tam, güvende ve gerçekten istediğiniz şeyle uyumlu hissetmekle ilgilidir. Değişim içeride başlar, küçük jestlerle ve net niyetlerle şekillenir. Başlangıçta sadece basit bir nesne gibi görünen şey, şimdi olasılıklarla dolu bir evren taşır. Bolluk nasıl başlar? Bolluk bir niyetle başlar. Eylemle büyür. Hazırlanmış bir ortamda çiçek açar. Bugün ilk adımı atın. Çünkü evren size destek olmak için hazır. Eğer bu içerik size yardımcı olduysa, bolluk çekmek isteyen biriyle paylaşın. Yorumlarda hangi pratiği ilk olarak uygulayacağınızı anlatın ve enerjinizi ve hayatınızı dönüştürmenin pratik yollarını öğrenmeye devam etmek için abone olun.